Evet, herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Bartu. Bugün sizlerle beraber Keremciğimin bana önerdiği Level Devil oynayacağız. Şimdi bu oyunda bizi kanser etmesi gerekiyormuş yani, ben öyle biliyorum.
Evet.
Bize girecek o sorular.
Göreceksin. Özellikle ilerleyen bölümlerde.
Çok pezevenk oyuna benziyor. Ben de öyle düşünüyorum.
Öyle. <chuckles>
Gidelim. Anan. Tamam. Basit lan.
Bunlara dikkat edeceksin kanka.
Anan.
<chuckles>
<laughs> Allah. <laughs> Allah. Sikerim lan. Ya.
Oğlum mal mısın sen?
Eh, yapımcının bütün değerlerine sövecek gibi.
<chuckles> Heh. <unintelligible>
Yok be, ne alakası var ya. Al. Ananı bilerek mi yapıyorsun? <laughs> Hayır, yemin ederim bilerek yapmıyorum. Kanka bu nasıl olacak amına koyayım? Eh.
Ha, geri heh.
Tamam.
Amına koyayım.
Geri gitmemiz gerekiyormuş. Anan. Oo! Sikerim lan ben bunu. Ana ya bak oğlum bak. Ah, tamam. Eyvah. Ey! Ya sabır amına koyayım ya sabır. Tamam, basitmiş lan bu arada.
Kolay bölümler bunlar. Kolay bölüm bunlar.
Basit oğlum, basit. Geçelim ikinci bölüme. Anan
Kanka bak bu piçliğini yapacağını tahmin etmen lazım artık.
ya yapmaz dedim.
He?
Hayır, altına sıçtım.
Ha, düşün o piçlikleri. <chuckles>
An bu benim mallığım, tamam.
Ha, bak düşün o piçliklerini mesela.
An onu yapmaz dedim ya.
Zıplar gibi yap, zıplar gibi yap.
Tamam. Basit oğlum.
<chuckles>
An Tamam, beş dakika sonra alt F dört ata. Yok be. Oğlum oyun basit amına koyayım. Ananı ananı. Tamam abi, burada yüksek ihtimal bir yer mer. Orospu. Orospu çocuğu.
Bak gidiyor gibi yap. Gidiyor gibi geri dön. Oğlum yetişemez.
Bir daha gelmez herhalde.
Hı hı.
Ananı. Heh. Tamam abi, oyun basit basit. Orospu çocuğu. Oyun basit. Ya <laughs> orospu çocuğu. Nasıl? Nasıl yapacağım? Basit basit.
Oğlum geri gideceksin geri. Bak, bak geri git. Lan zıplasana.
Tamam. Oğlum Keremciğim bana böyle basit oyunlar şey yapma ya. Ez oğlum bu oyunlar.
Göreceğim.
Ananı. Hayda. Senin götünü sikeyim ben. Eh. Tam kanka çok basit bu arada lan. Senin ben amına koyayım.
Her basit dediğinde de ölüyor ya.
Neredeyiz? Buradayız. Tamam. Basit ki kanka. Senin ben ananı. E, görmüyorum. Basit basit. Anan. <laughs> Tamam. Tamam. Sorun yok. Ya.
Ney? Nasıl? Basit basit. Urus.
<laughs> Görüp de yapamıyor.
Oh. Urus çocuğu. Ay. Osman. Tamam.
Onu al bakayım, ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ki. Ay gel. Aa, anahtar. Ananı.
Onu alman lazım zaten, açamıyor ya.
Şimdi de anahtar mı almaya başladık?
Yok, orada beş tane onu bulmamız mı lazım, öyle bir şey. Anlamadım.
Yok be.
Git git git. Oğlum bastı amına koydum.
<laughs> Yetişemezdim.
Bak oradayken yardıracak.
Dur dur hallediyorum. Ya <laughs> timingine sokacağım şimdi bunu ne? Ana. Ya. <laughs>
Oh.
Bekle diye yer açılıyor. Alo. Ha, bekleyeyim diye yer açılıyormuş Keremcim orada. Ya salak mısın Keremcim? Bununla ben mi düşüneceğim ya?
Hayır, alttan da geliyor, alttan da gelecek, fark etmiyor. Bekle orada bakayım.
Evet, Yağmur haklıymış.
Evet, haklıymış. Ben onu sadece şey alıyorsun diye zannettim.
E, D'ye bastım. E, tersmiş burada.
Terse döndü.
Her zaman.
Yine ters. Sıçtın oğlum. Geçmiş olsun.
Şimdi S basınca mı zıplayacak? Ha yok.
Kolay oyun kanka.
Basit basit.
<laughs>
Ama o ananı <laughs> kanka ters, çok tersime geliyor.
Vay canına!
Heh.
Bak gördün en azından. Zıpla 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 ters şey yap yani.
Zıplanmıyor, zıplanmıyor.
Yani Nasıl zıplayamıyor?
Kalksan. Ya o
Fake atman gerekiyor galiba. Oğlum nasıl zıplanmıyor? Sen neyle zıplıyordun ya?
W ile.
Tamam şimdi terse döndü. Neyle zıplıyorsun? Ananı.
Hayır, bir şeyle zıplanmıyor şu an Keremcim. Mantığı çözemedim. Orospu oldu. Ya
Geç şu bölümü sikeceğim o götünü.
<laughs> çok zor, çok zor. Basit basit. Aşkım açılsana. Aa, W ile bunları yukarı kaldırıyoruz. Bak.
Eee, oğlum denemedim mi hiç amına koyayım? Tamam işte o zıplamanın yerine gelecek yüksek ihtimal. Ya kolaymış. Aa sonda bir tane daha çıkıyor piçliğine.
Ah. Yaptım be. Evet, düzeldi kontroller.
Bas bakayım bir W'ye. Düzeldi mi?
Ananı. Oo, nasıl geçeceğim ben bunu? Ne nasıl olacak bu?
Dümdüz git. Allah Allah.
Ya böyle işte geri zekalı mal.
Ha.
Ana.
<laughs> Hadi o sola.
Ya.
Tamam. Yine terse döndü. Ne oldu? Yayından sonra tek tek kaç kez öldüğünü sayacağım. Aşkım saymana gerek yok zaten. Bu bittikten sonra gösteriyor. He. Bak şu an ters. Burada düzeldi. Burada yine ters oldu. Burada yine düzeldi. He, işime gelir. seksen kere ölmüşüm.
seksen kere.
Senin sülaleni. Basit ya. Ya. Testo Taylan altıma sıçtım. Oros. <laughs> Aa!
Ben de diyorum niye bu kadar kolay oldu amına.
Hı? Aa! Oh, masaya vurmak istemiyorum bak. Amını sikeceğim. Basit ya.
Zıpla.
Ama ben malım ki kanka yani. Oyunda bir problem, ben malım yani.
Oğlum uca gelsene ondan ayarla.
Ama bir bekle, bir bekle, bir bekle, bir zıplayayım ya. Orospu oldu.
Amacı o zaten. Uca gelsen bak ayarla kendini önceden.
Oldu ya.
<chuckles> Oğlum işeyeceğim altıma.
Beni niye bu oyuna soktunuz? Basit basit.
Kolay ki kanka. <chuckles>
<laughs>
Kolay kanka. Of.
Zıplamıyor.
Ya zıpla şuna, zor bir şey değil.
Zıplamıyor, zıplamıyor, zıplamıyor.
Zıpla zıpla. Ah, sabır ya.
Oh, işte bu. Yaptım. Basit basit. Klavyeyi kıracağım gibi.
Oh. Oh.
Kanka ama bir şey yokken de ölme amına koyayım.
Hayır yok, mantığını çözmeye çalıştım.
Biri boş o. A.
Senin ben...
Kesin bokluk var kanka.
Ya yok işte bir şey ama.
<laughs> Ya dedim sana orospu çocuğu. Ya o kadar orospuluk yaptı oyun, düşünsene ya.
Ya! Oğlum!
Lan bekle orada, bekle bekle.
Kanka al, bekledim. Al!
Orada değil ki zaten, orada beklemeyeceğiz. Senin o kör gözüne eşekler siksin ya. Burada değil, önünde. Aa.
doksan dokuz kere ölmüşüm. Amına koyduğumun çocuğu.
Biri tavandan çıkacak bence. Ne dedim? Abi hissettim amına koyayım. Çok belli. Atla. Normal atla, normal.
He, ona değme mi diyorsun?
Evet, tramboline değmeden atla.
Basitmiş kanka.
Ya siktir git, sikeceğim o götünü. He, altta. Tamam.
Basitmiş kanka. Orada da çıkar sandım kanka ya. Amına kodum.
Kanka bunun gibi düşünmen lazım işte. Evet, sonra ha. <chuckles>
Çıldıracağım. Amına kodumunu. Dur hallediyorum bir dakika.
Bak, sakin. Evet. Tamam, diğerine geç. Tamam. Bundan sonra kolay. Git. Heh.
Olay bu ya. Ananı. Ananı.
Evet, tamam.
Ya yemem böyle orospu çocuğu seni.
<laughs>
Az önce yaptığım şeyleri yapamıyorum. Yer mi lan Anadolu çocuğu?
Normal zıplayacaksın.
Mayonez ya. <laughs> Ya bak. Orospu oyunu hep böyle yapıyor bu piç. Sikeceğim biraz. Oh. Oh be. İşte bu be. İşte bu.
Ona değmeyeceksin kanka işte.
Hayır ona değeceğim. Başka nasıl gidebilirim?
Kanka atlayacaksın onun üstünden. Ha, öldü. İki de dediğim mantıklı oldu.
Allah'ım ya. Yarrak olur da. Amına kodumun oğlu ya. <laughs> Sikim orospusu.
Atla.
Orospu. Zaten deliydi iyice deli mi o? Ne alaka aşkım ya?
Daha ileri. Full ileri atla. Ha.
Ne alaka mı? Evet ne alaka? Ana.
<laughs>
Çocuğu orospu çocuğu. Ya. Şivesi kaydı amına koyayım. Ne alaka aşkım ya?
Sonda ibnelik yapacak.
Senin ben.
Oğlum o kadar belli ki. Yani yapacağı.
<laughs>
<laughs>
Dur. Dur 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 adam be dur be ya.
Kanka nerede duracağım söyle.
Dur. Dur. <chuckles> El ayağı titredi amına.
Kaydı değil.
Mesela buradan ikincisini atlamaya çalış.
Ne okudun nasıl? Aşkım. Alaka canım. Bak tek attım orospu çocuğu bak.
Ben dedim piç.
Nasıl oynadım yarram. Nasıl oynadım lan orospu. Senin götünü sikeyim ben. Nasıl fake attım?
Diğerine. Ona değil. Ana.
Oo, yayıncı sıralayan abim. <laughs> Hoş geldin Alperen. Kanka şimdi buradan burayaydı. Buraya bizi oraya geri getiriyor. Buradan buraya. Bura... Zıplamıyor ki.
Dön.
He, zıplamayacağız da tamam anladım. Tamam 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 tamam. Tamam. Bas ez mantık. Ez mantık. Tamam.
Diğerine atlayacaksın. Diğerine.
Lan!
Ya oğlum ya. Yaptığı şeyleri yapamıyor ya.
Son bu bölümü de oynayacağım. Daha da oynamam.
Ne oldu ya? Niye hemen çıkıyorsun?
<laughs> Sikim bana ne oldu? He, orada hemen koşacağım bastığım gibi, tamam anladım. Orada değilseydim çok kötü şeyler söyleyecektim. Anam mı? Ya orospu çocuğu.
Sonra kaç. Hı. <chuckles>
Ah.
Değmeyeceksin ona yüksek ihtimal. Değmeden yapmaya çalış.
Yok kanka, her türlü değiyor. He bak oradan geri gideceğiz. Bak orada tuş çıkıyor. Tamam, basit mantık.
He, tamam şimdi.
Bunlar niye bu kadar zorlaştı amına koyayım ya. Ana.
Oğlum en dipten gideceğim bak. Evet.
Orospu çocuğu. <laughs> Onları sikeyim, Gökalp oldum.
<laughs> Dur ne yapacaksın oğlum şimdi? Aa. Hayır hayır bak. Anladım. Yap oraya kadar gel. Gittin ya. Bak dört üç oldun ya. E, git atlama atlama atlama. Ya oğlum aşağıda bir tane daha düğme var ya. Gülüm.
Efendim aşkım.
Ya ölür müsün? Öl. Bak. Birazcık bak şu oyun gibi düşün bak. A- Mantığını anlaman lazım şu zamana kadar bak. Aldın ya onu. Git. Dümdüz git. Bak anladın mı? Şu düğmeye değeceksin.
Gidemiyorum ki. Ya ne gerek var ya?
O düğme niye boşa duruyor amına koyayım?
Aa.
O düğmenin mantığı neydi lan? Aşağı inmeyeceğim. Ne yapacaksın lan? Dur. Hayır küçükken in. Evet.
Ya. Ya.
Değil. Evet. Tamam.
Evet. <clears throat> Kafi.
Bir son bölüm daha.
Kafi, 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 kafi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.